Ne bu ablacığım?
Maskara.
Evet. Bu ne?
Şey, allık pudra.
Evet. Bu ne?
Eyeliner. <laughs> Yanlış mı?
<laughs> Doğru. Ona şaşırdım. Bu ne ablacığım?
Kirpiklere sürülen.
Sen nereden biliyorsun?
Ben biliyorum bunları.
Bunu da bileme yani.
Ruj mu?
Abla sen benim şeylerimi mi kullanıyorsun?
Hayır.
Ama nasıl bildin hepsini?
Öyle işte.
Bu ablacığım. Bunu da bileme yani.
Kaş kaldırmaca.
Ne? Kaldırmaca?
Kaş.
Sen nereden bildin?
Ben profesyonelim bu işlerde tabii ki de.
Bu ne?
İlaç mı?
Ne ilacı ama?
Sivilce falan mı?